Bekle. Sağ vuracak onlara. Geri gel, geri gel, geri gel. Gel sağ vuruyor. Bekle. Koşsana şimdi sola. Koş şimdi sola. Uzat onu solda uzat hazır. Sol aşağı. Vur. Hemen çık geri.
Aldım elini.
Çık geri kanka. Gel burada bekle.
İsim ver ceset al.
Arkamız geliyor bak, arkamız.
Bekle abi. Tamam gördüm gördüm. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Arkamda aç bekle. dört, üç, iki. Hadi lan dol. Dön şimdi dön dön. Koş arkaya, koş arkaya, koş arkaya yürü. Hazır. Vur şimdi vur. Vur kanka, kalan ölsün orada. Koş sen de Z bas tekle. Z bas tekle. Tam yanıma gel. Bekle kanka burada. Bekle, çıkma çıkma bekle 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 çıkma bekle.
Sırayla açıyorum.
Aşağı onu bekle kanka. Bekle gitsinler bunlar.
Bunlar ölecek.
Bekle koşacağız. Bekle şimdi koş şimdi koş. Yürü sol ileri uzat. Uzat uzat hazır. Vur şimdi. Z bas tekle. Tam soluna koşun buradan. Koş soluna. Sağına ayık ol. Aç romanı yaklaş. Yaklaş. Gel benimle benimle koş. Tepeden koş. Tepeden koş. Altına nova. Hazır. Sol alta. Uzat vur şimdi. Vur soluna. Hemen geri gel. Burada beklesene kanka. Bekle burada. Acele etme. Bekle burada.
Bin vurdum lan adama, nice.
Bekle. Bekle kanka tam yanında. Bir daha gel. Gel şurada bekle. Sağında var ha bekle. Solda var. Ortada var. Bekle. Gitme. Tam ortaya hazırla bak. Gitme. Bekle kanka. Tam yanıma gel.
Sol geldi.
Tam yanıma gel. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri ya. Çık geri. Çık geri. Çık geri.
Aldım elini.
Çık geri. Durma. En sola dön şimdi hazır.
Helal attı lan.
Vur sollara. Gel hemen geri kanka.
Attılar.
Arka da
Aha yok
Kesemedik.
vuruyor.
Ne oldu
kanka.
Arka vuruyor.
amına koyayım? Hazır. Devam et. Uzat hazır. Devam et. Vur şimdi. kırk beş saat geri gel ya. Gel geri kanka.
Aldım elini.
Teklersin şu orada. Z bas tekle bir daha. Tekle bir daha kanka.
Bir tane daha geliyor.
Tekle bir daha. Tekle. Tekle tekle devam et. Oraya bir daha koşacağız.
Bak yine parti barla oynayıp duruyorsun.
Benimle gelsene. Sağlı koş benimle.
Birazdan demiyorum diyeceksin.
Sağlı koş. Sağlı koş. Buradan tam sol dön şimdi. Koş suya doğru uzat hazır. Vur solu vur solu. Şokçulara vurursunlar ya. Vur abi baş belası.
Harbiden uyuz.
Hızlı gel. Bekle buradan soluna çıkıp vuracaksın. Bekle. Sağdan çık gel. Sağdan çık. Sola dön. Sola dön. Önüne uzat hazır. Vur şimdi. Vur. Vur.
Wow wow vur kır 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 vur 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 ananı sikeyim vur.
Hadi lan. Vur. Çık şimdi.
Vur.
üç part düştü.
Oha!
Hala adam düşüyor.
He vuruyorum ya.
Hala adam düşüyor. Çık.
Vuruyorum çünkü kırk beş attık oraya.
üç part düştü amına koyayım. Çık yere.
Ananı sikeyim.
Ee, sayfaya bak. Kaldır bak.
Ama bilgisayar nasıl kasıyor biliyor musun böyle üç tane adam gelince?
Sayfaya bak amına koyayım. Tekli şu adamı ya. Bu ne yapıyor amına koyayım ya. Kes beni, kesecek şimdi adam.
Oğlum ne oldu orada?
Irk kalktı be. Bekle burada. Bekle.
Yürü. Master iki bas. Novan uzat. Yaklaş tepeye hazır. Vur şimdi.
Hadi.
Koş oraya. Gel gel beklesene bekle bekle.
Ne yapıyor bunlar oğlum ya?
Sağa gel sağa gel sağa gel sağa gel sağa gel. Sağa gel. Gel. Bekle burada Z bas. Tekleyeceksin bekle. Z bas tekle tekle. Tekle devam et teklemeye devam et teklemeye devam et teklemeye gördüm sana.
Sağa gördün.
Teklemeye devam et teklemeye devam et.
Arkan, arkan, arkan.
Arka mı? Tamam dağıl. Arkaya dön arkaya dön. Dön Z bas tekle kanka. Tekle.
Tepe sağ tepe evet.
Sol tepene hazır. Vur sol tepeye vur sol tepene doğru. kırk beşini de at oraya.
Çok iyi.
Tamam yanıma gel bak. Yanıma gel Z T kal. Yanıma gel Z T çabuk çabuk.
Sol tepe oğlum burası sağ tepe lan amına koyayım.
Çabuk çabuk çok hızlı bak.
Burası mı sağ tepe oluyor?
Çok hızlı teklemen lazım. Tekle sürekli. En sağına kırk beşlerle hazır ol. Çık yere. Çık yere çık yere çık yere. Çık yere bir şey. Z bas tekle kanka yanımdan. Tekle. Bak sağlı koş sol tepeye vuracaksın. Hazır mısın sol tepeye? Sağlı koş. Durma. Tam sol deminki vurduğun yere koş. Deminki vurduğun yere koş. Yürü. Uzat hazır. Vur şimdi.
Ee, aşağı düş, düştüler ölecekler amına
Aldım elini.
kırk beş at.
koyayım.
Tamam Z T kal. Yanıma gel Z T kal. Yanıma gel Z T kal.
<laughs>
Yanıma gel Z T kal.
Havada öldüler.
Tekle Z, tekle Z'yi. Tekle sürekli tekliyorsun bak. Sürekli tekle. Tekle tekle. O sol bir daha geldi. Çık yere. Çık yere kanka. Çık yere. Çık yere. Çık yere. beş sene sonra döneceğiz oraya. Dön oraya bir daha. Dön oraya. üç, iki, bir. Uzat. Vur şimdi oraya. Vurma Z T kal. Vurma Z T kal. Tekle Z'yi. Tekle yanıma gel. Noman aç. Sol hazır. Vur şimdi tepeye. Sol tepeye vur. Vur sol tepeye.
El yok, el yok.
Vur. Çekersin beni.
Al.
Koş ileri koş. Master iki bas koş. Durma. Uzatma bunu. Uzatma bunu. Durma. Durma uzat. Yaklaş kanka. Durmuyorsun. Durma. Sakın durma. Sakın durma. T P çek. Durma. Durma. İleri uzatma bunu. Durma hazır. Sol ileri. Vur kanka. Vur sol ileri. Hemen Z T kalsana. Z T kalın çıkma. Z T kal. Tekle. Tekle. Tek, devam et teklemeye. Devam devam. Full tekliyorsun kanka. Full tekle. İleri koş tekle. Evet. İleri koş teklemeye devam et. Sollu sollu sollu. Sol teklemeye devam et. Esmer. Tekle soldaki Esmer'e en sola.
En sağ geldi.
Çık geri şimdi. Çık geri. Dön sağ hazır. Vur şimdi.
Gel.
Aldım.
Gel ne vurdurdu.
Hemen geri gel kanka. Çok güzel. Şimdi
Aldım elini.
gel geri. Döveceğim sizi ha şimdi. Topla yanıma. Yanıma gel. Bekle burada.
Çok iyi sahneydi.
Ben aldım yine.
Bekle solsu var ha.
Tepeden, tepeden vurabiliyoruz biliyorsun.
Bekle solsu var. Bekle. Bekle. Önüne durma. Bekle. Solunu aç bekle. Gelecek bekle. Hazır. iki, bir. Vur şimdi.
Buracı.
Z T kal. Oradan geçemezler kanka.
Sağ, sağ olsunlar. Tam no, tam Nova'ya şey yapmış.
Buk var orada. Z T kal. Faruk'a bak ya. Yürü benimle. Devam et önüne. Z bas.
Kız kardeşim.
Tekle. Tekle kanka. Gelirken söyle, info ver. Hazır.
Bekle söyleyeceğim ben.
Geliyorlar.
Hazır.
Bekle.
Hazır. Vur şimdi.
Bekle.
Geldi vur. kırk beş kal.
Of iki parti.
kırk beş Z T kal.
Alsana.
Z T kal. Z T kal.
<laughs>
Z T kal. Bir daha otuz üçten hazır. Z T kal. otuz üçten hazır. At. Çabuk otuz üç at. otuz üç at. Çık otuz üç at.
Gidin yem olun, gidin yem olun, çekin üstünüze.
Çık otuz üç at. Yeme oğlum gidin lan öne gidin. Noman hazır ol.
Çek beni çek.
otuz üç at. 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 otuz üç at.
Ben aldım price'ları.
Sokma bak sokma. Aldım üstü.
Alttan aldım galiba. Solun geliyor ama dikkat et.
Üstü alıyorum. Bak sol geliyor hazır ol. Geliyor geliyor hazır ol. Geliyor hazır ol. Hazır ol sol. Aç Noman'ı sağla hazır. Gel sağdan gel. Sağdan gel. Soluna uzat. Vur şimdi sola geldi. Vur.
İki parti vur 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 kırk beşine kadar.
Aldım.
Vur. Kanka vur
Lan çok
Ananı s-
ama ya.
iyi. Yo yo kestik orayı da. Oğlum Brain öyle bir sayfa attı ki.
Ne kestik oğlum?
Be- bize bana bir N P geldi.
Kestik kanka kestik. Bize N P geldi.
Yürü. Master iki bas. Novan uzat. Yaklaş tepeye hazır. Vur şimdi.
Hadi.
Koş oraya. Gel gel beklesene bekle bekle.
Ne yapıyor bunlar oğlum ya?
Sağa gel sağa gel sağa gel sağa gel sağa gel. Sağa gel. Gel. Bekle burada Z bas. Tekleyeceksin bekle. Z bas tekle tekle. Tekle devam et teklemeye devam et teklemeye devam et teklemeye gördüm sana.
Sağa gördün.
Teklemeye devam et teklemeye devam et.
Arkan arkan.
Arka mı? Tamam dağıl arkaya dön arkaya dön.
Arkan.
Dön Z bas tekle kanka. Tekle.
Tepe sağ tepe evet.
Sol tepene hazır. Vur sol tepeye vur sol tepene doğru. kırk beşini de at oraya.
Çok iyi.
Tamam yanıma gel bak. Yanıma gel Z T kal. Yanıma gel Z T kal çabuk.
Sol tepe oğlum burası sağ tepe lan amına koyayım.
Çabuk çabuk çok hızlı bak.
Burası mı sağ tepe oluyor?
Çok hızlı teklemen lazım. Tekle sürekli. En sağına kırk beşler hazır ol. Çık yere. Çık yere çık yere çık yere. Çık yere bir şey. Z bas tekle kanka yanımdan. Tekle. Bak sağlı koş sol tepeye vuracaksın. Hazır mısın sol tepeye? Sağlı koş. Durma. Tam sol deminki vurduğun yere koş. Deminki vurduğun yere koş. Yürü. Uzat hazır. Vur şimdi.
Ee, aşağı düş, düştüler ölecekler amına
Aldım elini.
kırk beş at.
koyayım.
Tamam Z T kal. Yanıma gel Z T kal. Yanıma gel Z T kal.
<laughs>
Yanıma gel Z T kal.
Havada öldüler.
Tekle Z. Tekle Z'yi. Tekle sürekli tekliyorsun bak. Sürekli tekle. Tekle tekle. O sol bir daha geldi. Çık yere. Çık yere kanka. Çık yere. Çık yere. Çık yere. beş saniye sonra döneceğiz oraya. Dön oraya bir daha. Dön oraya. üç, iki, bir. Uzat. Vur şimdi oraya. Vurma Z T kal. Vurma Z T kal. Tekle Z'yi. Tekle yanıma gel. Noman'a sol hazır. Vur şimdi tepeye. Sol tepeye vur. Vur sol tepeye.
El yok el yok.
Vur. Çekersin beni.
Al.
Gel beni gör gel. Buradan sağına çıkacaksın. Bekle. Öne çık sağına hazır. Vur karşına. Vur karşına. Hemen geri gel. Gel geri.
Aldım elini.
Z bas tekle. Z bas tekle. Z bas tekle. Çık. Koş sollu. T P yapıyor bak. İlerle kanka sola. Devam et. Yürü sollu. Yürü önüne koş. Nomu uzat hazır. Uzat. Vur. Hemen geri gel. Dön şimdi Z bas tekle. Z bas tekle. Z bas tekle ölsün de. Z bas tekle. Bak en sol geliyor gördün mü?
En solu var.
Dağıl en sola. Bak dağıl en sola. Dağıl dağıl bak dağıl. kırk beş attıracağım. Dağıl. kırk beşler hazır. At at. At kırk beş otuz üç at kanka.
Lan yılan gibi gidiyor oğlum bunlar.
otuz üç at. otuz üç at. otuz üç at. otuz üç at ölecekler. otuz üç at ölecekler. At. Bak şimdi sağ taş dibi var.
Ebullem full.
Beni gör bak. Beni gör.
Öldük.
Aldım elini.
Koş hemen karşıya. Koş hemen.
Tek.
Koş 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 durma. Bir daha parti var. Z T kal. Z T kal. Solun mele geliyor. Çıksana. Çık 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 çık. Arkaya doğru dön meleğe at kırk beşlerine. Ice'dan at.
İçin için için.
Tamam geri gel. Tamam geri gel. Geri gel. Staff'a geri gel. Staff'a geri gel. Kanka Z'den adam doldur sen. Şeker aldım ben. Durma. Durma. Arkana Novan hazır.
Makine dolu.
iki. bir. Vur şimdi. Vur Nova. kırk beş at.
Hadi ama. Bak üstüme.
kırk beş tane Z T kal şimdi. Çok güzel. Z T kal kanka. Sıkıntı yok.
Aldım Verakseri. Çok iyisiniz oğlum.
Tekle. Evet koş şimdi. Koş koş koş. Yürü. Z bas tekle F
Falcon'un manasını çektim.